Merhaba arkadaşlarım. Bugün ikinci videom ile sizlerle tekrar birlikteyim. Şu an siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen akşam saatleri olacaktır. Bugün sizlerle birlikte yumuşatıcı karıştıracağız. Bugünkü reçetem Wasch Liebe'den. Wasch Liebe benim takip ettiğim kanallardan bir tanesi. Çok severek takip ediyorum kendisini. Evet, şimdi bunu arkasına doğru döndüreyim. Ve yarım Vernel taze gülden koyalım. Evet. Taze gülün kapağını kapatayım. Ve tabii ki de taze gül. Yanlış kapağı kapattım. Evet, bunu da şimdi bunu diğer şişenin içine aktaracağım ki iyicene çalkalanmaları için. Boş şişe arkadaşlar. Evet, yarım yarım aktardım. Bunun kapağını kapatıyorum. Diğerininkini de kapatıyorum. Şimdi çalkalama işlemi başladı. Çok fazla çalkalamanıza gerek yok. Birkaç sefer çalkalasanız yeter. Evet. Biraz ara vermem gerekiyor. Evet. Şimdi bunu çalkalıyorum.
İyice homojenize olmasını istediğim için tekrar bu şişeye aktardım. Şimdi diğer şişeye tekrardan aktaracağım ve son artık bitti. Dışarıdan gelen sesler için çok üzgünüm. Özür diliyorum. Çocuk ağlama sesleri geliyor dışarıdan. Evet. Evet, Wasch Liebe'nin yumuşatıcısını sizlere bugün gösterdim, hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bence harika oldu. Tam bir ilkbahar yaz karışımı. İlkbahar kreasyonu. Bence ilkbaharda mükemmel gider bu. Vernel'in mavisi ve Vernel'in pembesi. Ayrıca unisex bir yumuşatıcı olarak da geçer. Kadınlar ve erkekler bu yumuşatıcıyı kullanabilirler. Evet. Bu tarifi bizlere öğrettiği için Wasch Liebe'ye buradan teşekkür ediyorum. Şişe de çok yakıştı bu arada. <laughs> Çok güzel oldu. Evet, selam da gönder. Danke, danke schön. Vielen Dank Wasch Liebe. Wasch Liebe'ye de selam gönderelim. Evet. Umarım beğenirsin Wasch Liebe. Çok güzel oldu. Bunu kullanacağım İlkbahar zamanında. Evet. Bir sonraki yumuşatıcı karıştırmamda tekrar görüşmek üzere. Böyle sizlere böyle laboratuvar ortamı gibi çok böyle deterjan karıştırma, yumuşatıcı karıştırma göstereceğim. Evet, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.